Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi bugün Altay Fenerbahçe maçı da var. Kenan Pamuk'a bağlantı yapacağız. İşte Kenan karşımızda. Kenan, Fenerbahçe ile ilgili özellikle son haberleri de senden alalım.
Evet, öncelikle bu akşamki maçtan bahsederim. Sonrasında da Fenerbahçe'nin transfer gündeminde tabii ki hem seyircilerimiz hem de Fenerbahçe taraftarı özellikle merak ediyor. Çünkü yani her ne kadar transfer Eylül'ün ilk haftasının sonunda bitecek olsa da UEFA Avrupa Ligi'ne isimleri vermek için son tarih 2 Eylül ve teknik direktör Vitor Pereira kadrosunun tabii ki biraz daha geniş olmasını istiyor. Her ne kadar gençlere şans verse de bu akşamki müsabakadan bahsedelim. Fenerbahçe herhalde çok moralli olduğunu söylesek kimse şaşırmaz. Çünkü hem ligde iki maçta gol yemeden 6 puanı elde etti. Hem de UEFA Avrupa Ligi'nde HJK Helsinki karşısında üstelik önemli eksikleri de varken yine son 10-15 dakikada gençler ilerideyken aldığı Fenerbahçe'nin 5-2'lik galibiyet, iki kulvarda da olumlu gidiş. Taraftarın her geçen gün Vitor Pereira'ya biraz daha güvenmesi şu an Sarı Lacivert camiada keyifler yerinde diyebiliriz. Her ne kadar transfer eksikleri olsa da biraz geç kalındığına dair genel bir kanı olsa da bunu söyleyebiliriz ama henüz süre var. Onu söyleyelim. Fenerbahçe'de önemli eksikler var dedik. Kimler bunlar? İrfan Can Kahveci ve Filip Novak. Bu oyuncuların bu arada milli maç arasından sonra artık yavaş yavaş dönmelerini bekliyoruz. Keza Dimitris Pelkas da hazırlık maçlarıyla mükemmel bir başlangıç yapmıştı ancak o da sakatlandı. Talihsiz bir sakatlık yaşadı. Onun da milli maç arasından sonra yavaş yavaş dönmesini bekliyoruz. Yani milli maç arası Fenerbahçe'ye çok iyi gelecek, onu söyleyebiliriz. Bir diğer isimse Serdar Dursun. Özellikle Fenerbahçe'nin santrfor'da ciddi eksikler yaşadığı bir ara Valencia'da yoktu. Samatta'nın performansı kötüydü. Serdar Dursun da sakatlandı ve o da bir süre sahalardan uzak kalacak. 4 oyuncu yok. Serdar Aziz HJK Helsinki maçından bir gün önceki antrenmanda Finlandiya'da hafif ağrı hissetmesi nedeniyle forma giymemişti. Ancak burada kafilede olduğunu söyleyebiliriz. İzmir'de yer alıyor. Kendisi Fenerbahçe'de. İzmir tarafına bakarsak Altay, o da Mustafa Denizli önderliğinde hakikaten sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. Normalde zaman zaman bir alt ligden Süper Lig'e yükselen takımlar bunun sıkıntısını çeker. Altay 6 puanlık başlangıçla şu an Süper Lig'in tabii ki çok erken ama zorlu rakiplerinden birisi olacağını şimdiden gösterdi desek herhalde yanılmış olmayız. Ve eksiği de yok, moralli. Yani Fenerbahçe'nin ciddi zorlu bir deplasmanı olacağını söyleyebiliriz Altay karşısında. Bu akşam bu bilgiler ışığında iki takımın muhtemel 11'lerini paylaşalım. Altay'ın 11'iyle başlayalım. Altay'da kalede Lis'in olmasını bekliyoruz. Önündeki beşli diyeceğim buna. Yani o bazen tabii ki kanatlar ileri çıkıyor ama formasyonda en azından beşli olarak gözüküyor. Cebrail, Thiam, İbrahim, Murat ve Naderi orta sahada Kappel, Poco, Pinares ve Rodriguez, ileri uçta da Bamba'nın olmasını bekliyoruz İzmir temsilcisinde. Konuk Fenerbahçe'de kalede Altay'ın olmasını bekliyoruz. Önündeki üçlü Tisserand, Minjae Kim ve Salahi. Orta sahada sağda Nazım, solda Ferdi, ortada Gustavo Zayt ikilisi, ileride Osayi, Mesut ve ileri uçta Valencia'nın olmasını bekliyoruz. Valencia açıkçası döndü ve taraftarın hücum hattındaki arayışına, beklentisine en azından içeriden çözüm olarak son verdi diyebiliriz. Helsinki maçında o da çok iyi bir performans gösterdi. Attığı 3 golle takımını sırtlayan isimlerden oldu ama gençlere de herhalde bir parantez açmak lazım. Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya, Fatih Şanlıtürk, bu oyuncular da Pereira'nın şans verdiği ve bulduğu şansla çok iyi değerlendiren oyuncular olarak dikkat çekti. Bir de transferden bahsedelim. Dün akşam bilgisini de vermiştik. Hidemasa Morita, Santa Clara'nın oyuncusu. Onun da yarın akşam İstanbul'a gelmesini ve kısa sürede bir sıkıntı çıkmazsa Fenerbahçe ile anlaşma imzalamasını bekliyoruz. Bizim öğrendiğimiz öncelikle kiralık artı satın alma opsiyonlu olarak Vitor Pereira'nın özellikle istediği bir orta saha oyuncusu olduğunu söyleyelim. Yani Vitor Pereira'nın istediği bir transfer. Tabii ki santrfor'da, kanat beklerinde Fenerbahçe'nin arayışı var ama bazen bazı transferler daha önce biter. Bu nedenle Fenerbahçe bir orta saha transferini bitirmeye çok yaklaştı diyebiliriz ama kanat bek ve santrfor transferini de önümüzdeki 2-3 gün içinde bekliyoruz diyelim. İzmir'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar size bırakalım.
Kenan Pamuk, teşekkür ediyoruz. Kenan Pamuk'tan da bilgileri aldık. Bir de transfer haberi Hidemasa Morita yarın gelecek ve bir aksilik olmazsa sözleşme imzalanacak. Bir orta saha, ön libero, kariyerinde zaman zaman sağ bekte oynamış bir görev adamı gördüğüm kadarıyla. Yani ben hiç izlemedim ama sen daha iyi takip ediyorsun.
Öyle biraz takip etmeye çalıştık tabii ki.
Hızlı bir değerlendirme alayım senden.
Şöyle muhtemelen hoca Gustavo'nun yanında oynayacak olan oyuncuyu Zayt olarak belirledi ya sezon başında. Zayt'tan da istediği verimi aldı bence. Ama Zayt ofansif tarzda bir oyuncu. Hoca bu üçlü savunmada Gustavo'yu zaman zaman stoperler kanada çıktığı zaman geri geldiğinde biliyoruz ya. Orta sahanın çok boş kalmaması için muhtemelen daha sert, daha koşu kapasitesi yüksek oyuncu arıyor. Yani Sosa'yı deniyor şimdi. Sosa ile oynuyor. Sosa zaten bildiğimiz bir oyuncu. Zayt'la oynuyor. Bunlar daha becerili oyuncular. Ama hocanın kafasındaki oyuncu tipi demek ki Gustavo biraz sallandığı zaman arkaya doğru, yana doğru onun bölgesini kapatabilecek koşu kapasitesi yüksek bir oyuncu arıyor. Oyuncu da o tarz bir oyuncu. Hani çok da fazla büyük bir beklenti içine girmesin Fenerbahçeliler. Hani bir orta saha, orta saha, orta saha deyince hep bizim bir de takım ismi Fenerbahçe olunca şey bekliyoruz ya. 10 gol atsın, 7 asist.
Top cambazı tabir edilen, ayağına hakim.
O tarz bir oyuncu değil ama sevilebilecek tarzda bir oyuncu. Tribünlerin sevebileceği tarzda bir oyuncu. Koşmasıyla, mücadelesiyle, atletizmiyle.
Faydalı olur bence de.
Peki. Şimdi bir bağlantımız daha var. Biliyorsun Filenin Sultanları Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda.
Evet, bir cümle. Bu akşamki 3 tane maç, yani 3 şampiyonluğu oynayan 3 tane maçı da ben çok gollü geçecek kanaatindeyim.
Tabii.
Hem Galatasaray maçının, hem Trabzonspor maçının, hem de Fenerbahçe Altay maçı. Çok fazla gol görebiliriz bu akşam.
Peki.
Bir not al istersen oraya.
Ben not ediyorum. Tarık akşamki maçlar gollü olacak dedi. Yazdım da buraya.
Tamam.
Söz uçar yazı kalır.
Fenerbahçe'de Caulker ile yollar ayrılıyor. Süper Lig'de transfer sezonu bitmeden savunmanın ortasına bir hamle daha yapacak olan Göz Göz rotasını Fenerbahçe'ye çevirdi. Teknik direktör Ünal Karaman'ın talebi sonrası yurt dışı ve yurt içinde stoper arayışlarını sürdüren Göztepe, Fenerbahçe'de istenmeyen adam ilan edilen Steven Caulker'a talip oldu. Fenerbahçe'nin Alanya'dan geçtiğimiz Temmuz ayında transfer ettiği İngiliz savunmacı yeni teknik direktör Vitor Pereira'nın kararıyla kadro dışı kalmıştı. Fenerbahçe'de forma giyemeden satış listesine konulan 29 yaşındaki savunmacıya Göz Göz yaz transfer döneminin başında da talip olmuştu. Yeni Asır'ın haberine göre futbolcu ile temasa geçen Göz Göz, bonservis engeli nedeniyle çözüm arıyor. Sarı Kırmızılılar İngiliz stoperin kiralanması için Fenerbahçe'ye bir teklif yapmaya hazırlanırken satın alma opsiyonunu da kontrata ekletmeyi planlıyor. Göz Göz, Caulker transferini en kısa sürede çözüme kavuşturup sağ bek, sol bek ve orta saha takviyesine yoğunlaşacak. 3 sezondur forma giyen Steven Caulker Süper Lig'de 75 karşılaşmaya çıkarken rakip fileleri 5 kez sarsıp 7 golün de asistini yaptı. Steven Caulker'a Göztepe'nin yanı sıra Süper Lig'den yakın bir ilgi daha var. 29 yaşındaki futbolcu için Gaziantep'te resmi teklifini iletirken futbolcunun Avrupa'dan da taliplerinin olduğu öğrenildi. İngiltere'de yetişen Caulker, Tottenham, Yeovil, Bristol City, Swansea, Cardiff, Southampton, Queen's Park Rangers, Liverpool ve İskoçya'da da Dundee formalarını giydi.